Ruhsal önderler, ruhsal olarak geliştiklerinden emin olmak amacıyla yeni din değiştirenlerle iletişim halinde olmak için bir plan geliştirmeliler. İsa cennete dönmeden önce Tanrı'nın bize verdiği öğrenciler yetiştirme ve bu öğrencileri inşa etme göreviyle ilgili çok önemli bir ilke. Pavlus, Silas ve Timoteos bu ilkeyi örnek almışlardır ve bu mektupta Pavlus'un sözleriyle çok güzel bir şekilde açıklanmıştır. Aslında bu mektuptan Luka'nın Elçilerin İşleri kitabında kaydetmediği şeyleri öğreniyoruz. Orada olanları özetlemiştir. Aslında Luka'nın Elçilerin İşleri 17. bölümdeki anlatımında bu kilisenin kuruluşundan bahsettiği 9 ayet vardır. Bu ayetlerden 4'ünün Pavlus, Silas ve Timoteos'un hizmetlerinden dolayı var olan zulümle ilgili olduğunu fark ettim. Sonra bu ayetlerin 5'i bu özel durumun sonucu olarak neler olduğundan bahsetmeye devam ediyor. Mesih'e gelmeleri için 4 ayet demeliyim. 5 ayet gerçekten de Selanik'ten ayrılmak zorunda kalmalarına neden olan zulümle ilgili. Şimdi Pavlus'un söylediklerine bir göz atalım. Çünkü bir anlamda Luka'nın Elçilerin İşleri kitabında bıraktığı yerden devam ediyor. Bize fikir veriyor. İşte Pavlus'un yoğun arzusu. 1. Selanikler 2:17. Ama bize gelince kardeşlerim, sizden ayrılmak zorunda kaldıktan sonra Luka'nın Elçilerin İşleri kitabında bıraktığı yer burası. Çünkü ayrılmak zorunda kaldılar ve Veriya'ya gittiler. Ama ne olduğuna dikkat edelim. Ama bize gelince kardeşlerim, sizden kısa bir süre için ayrılmak zorunda kaldıktan sonra bedenen ayrılmak zorunda kaldık ama yüreğimiz sizinle kaldı. Geri dönmeyi ve sizi yüz yüze görmeyi çok istedik ve bunun için her türlü çabayı gösterdik. Ben Pavlus bile defalarca size gelmek istedik ama şeytan bizi engelledi. Düşündüğüm gibi şeytan onları nasıl engellemiş olabilir? Bence bu öncelikle kötü insanlar aracılığıyla oldu. Kötü adamlar, kötü liderler. Çünkü Elçilerin İşleri kitabında Luka neler olduğunu anlatır. Yahudiler kıskançlığa kapıldılar. Kelimenin tam anlamıyla hikayeler uydurmaları ve yalan söylemeleri için kötü adamlarla temasa geçtiler. Muhtemelen onları tuttular ve onlara para ödediler. Bu zulmün gerçekleşmesine neden olacak bir sorun yarattı. Muhtemelen şeytan kötü insanlar aracılığıyla onların Selanik'e geri dönmelerini engellemek için çalışmaya devam etti. Ama dikkat edin, o zaman Luka'nın kaçış olduğunu söylediği şey var. Elçilerin İşleri 17'de şöyle yazar. Gece olur olmaz kardeşler Pavlus'la Silas'ı Veriya'ya gönderdiler. Dikkat edin, Veriya'ya gönderilenler Pavlus ve Silas'tı. Timoteos açıkça orada kaldı. Burada çok ilginç çünkü Timoteos sık sık zulümden korunurdu. Filipi'de hapse giren ve dayak yiyenleri hatırlıyor musunuz? Pavlus ve Silas, Timoteos değil. Bence onu korumak için gerçekten çok çalıştılar. Belki de daha genç bir adam olduğu içindir ama Timoteos bir süre daha Selanik'te kaldı. Ben buna kaçış diyorum. Pavlus şöyle der. Ayrılmak zorunda kaldık. Bu iki kavram gerçekten bir araya geliyor. Zulüm yüzünden ayrılmak zorunda kaldılar. Sonuç olarak kardeşler, Gece kaçmalarına yardım ettiler. Muazzam bir zulüm vardı orada. Pavlus sözlerine şöyle devam ediyor. Çok kaygılıydık. Özellikle ben çok kaygılıydım. Burada onun insanlığını gerçekten görüyorsunuz. Diyor ki bu nedenle artık dayanacak gücümüz kalmayınca Atina'da yalnız kalmanın daha iyi olacağını düşündük. Kardeşimiz ve Mesih'in müjdesinde Tanrı'nın iş arkadaşı olan Timoteos'u bu sıkıntılardan kimse sarsılmasın diye imanınız konusunda sizi güçlendirip yüreklendirmesi için gönderdik. Şimdi sizi bilgilendirmeme izin verin. Çünkü Elçilerin İşleri kitabına bakarsanız neler olduğunu görebilirsiniz. Timoteos Selanik'te kaldı. Sonunda Veria'da Pavlus ve Silas'a katıldı. Veria'da gerginlik o kadar arttı ki Pavlus oradan ayrılmak zorunda kaldı. Silas baskı altında değildi. Ama sözcü Pavlus'tur. Oradan ayrıldı ve Atina'ya kadar gitti. Sonunda Silas ve Timoteos da Atina'da ona katıldılar. Burada yazarken şöyle der. Buna daha fazla dayanamayınca Timoteos'u gönderdik. Böylece Timoteos Selanik'e geri döndü. 3. bölüm 5. ayette bu nedenle daha fazla dayanamadığım zaman Pavlus burada biraz fazlalık yapıyor. Artık dayanamadığım zaman ayartıcının ve seni ayartmasından ve emeğimizin boşa gitmesinden korkarak onu senin imanın hakkında bilgi edinmesi için gönderdim. Bence Pavlus burada basitçe şunu demek istiyor. Müjdeye karşılık verdiğini biliyorum. Kutsal Ruhun yaşamınızda çalıştığını biliyorum. Bunun olduğunu biliyorum. Bunu daha önce de söylemişti. Ancak zulüm altında olduğu ve ayrılmak zorunda kaldığı dönemde merak etmeye başladı. Bu gerçek miydi? Yoksa yoldan mı çıkarılıyorlardı? Böylece Pavlus insanlığını gösterir ama gerçekten cesaretlenmiştir. Bölüm 3 ayet 6'da ne dediğine dikkat edin. Ama şimdi Timoteos bize geldi. Timoteos'u gönderdiklerinde Atina'da olduğunu hatırlayın ama Timoteos geri döndüğünde muhtemelen Korint'tedir. Korint'e gitti ama şimdi Timoteos sizden bize geldi. Bize imanınız ve sevginiz hakkında iyi haberler getirdi. Bu mektubun temeli buydu. Çünkü bu mektubu muhtemelen Korint'te yazmış ve Selaniklere iletmişti. Bizimle ilgili her zaman iyi anılarınız olduğunu ve bizim sizi görmeyi özlediğimiz gibi sizin de bizi görmeyi özlediğinizi bildirdi. Buradaki insanlığı görüyorsunuz. Diyor ki bunun için yaşıyoruz. Hayat şimdi buna değer. Orada çektiğimiz tüm acılar buna değer. Bu nedenle kardeşlerim, tüm sıkıntı ve üzüntülerimizde imanınız sayesinde sizin hakkınızda cesaretlendik. Çünkü şimdi yaşıyoruz. Orada yaşananlar buna değer. Var olan zulüm buna değer. Eğer Rab'de sağlam durursanız yaşarız. Bu onun cesaretlendirmesiydi. Birinci yanıt buydu. Timoteos'tan aldıkları buydu. Sonra şöyle der. Seninle yüz yüze görüşmek ve imanda eksik olanı tamamlamak için gece gündüz içtenlikle dua ederken senin sayende Tanrımızın önünde yaşadığımız tüm sevince karşılık Tanrı'ya nasıl şükredebiliriz? Pavlus'un iletişimi sürdürmek için bir planı olduğu çok açık. O kiliseden ayrıldığında neler olduğunu bilmek istiyoruz. Timoteos'u gönderdiler ve orada bu mektubu yazdı. Şunu söylememe izin verin. Yeni Antlaşma'daki mektupların çoğu takip amacıyla yazılmıştır. Hristiyanların inançlarında büyümelerine yardımcı olmak. Gördüğünüz gibi Daha önce de söylediğim gibi bu büyük görevi yerine getirmektir. İsa şöyle demişti: bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'un adıyla vaftiz edin ve onlara şunu öğretin. İşte bu imanlı öğrenciler. Size buyurduğum her şeye uymayı onlara öğretin ve unutmayın, çağın sonuna dek hep sizinle birlikteyim. Büyük görevin ilk bölümü müjdecilik. Büyük görevin ikinci kısmı eğitim. Burada Pavlus'un İsa Mesih'in verdiği büyük görevi yerine getirmelerini engellemeye çalışan şeytana rağmen, zulme rağmen bu planı inanılmaz bir şekilde gerçekleştirdiğini görüyoruz. Pavlus ve Barnaba'nın ilk yolculuğuyla ilgili harika bir örneğimiz var. Çünkü Elçilerin İşleri 14. bölümde şöyle okuyoruz. Onlar, yani Pavlus ve Barnabas o kentte, yani Derbe'de müjdeyi duyurup birçok öğrenci yetiştirdikten sonra İsa ne demişti? Gidin öğrenciler yetiştirin. Bu ne anlama geliyor? Öğrenciler yetiştirdiler. Bu özünde Hristiyan yetiştirdikleri anlamına gelir. Bu geçmiş zaman. Git öğrenci yetiştir ve onlar öğrenciler yetiştirdiler. Ama dikkat edin, Listra'ya, Konya'ya ve Antakya'ya, öğrenci yetiştirdikleri yerlere döndüler ve öğrencileri imanda kalmaya teşvik ederek onları güçlendirdiler. Güçlendirme ve teşvik etmeyi bir araya getirdiğinizde büyük görevin ikinci bölümünü özetleyen iki dinamik işleve sahip olursunuz. Onlara her açıdan itaat etmeyi öğretmek, büyük görevi yerine getirmenin güzel bir örneğidir. İşte sizin için bir soru. Bu yeni imanlıların imanlarında büyümelerinde yardımcı olmadan Mesih için karar vermelerini sağladığımızda ortaya çıkan bazı özel sonuçlar nelerdir? Bugün kültürümüzde Mesih'te büyümeleri için derin bir endişe duymadan Mesih için karar vermeye odaklanma eğilimi olduğuna inanıyorum. Bu da birkaç soruna yol açabilir. Birincisi, kolay inanççılık diyebileceğiniz bir duruma yol açabilir. İnsanlar gerçekten anlamıyor. Basitçe şöyle diyorlar: elbette İsa'yı kabul edeceğim ama günah kavramını anlamıyorlar. Tanrı'dan ayrılma kavramını anlamıyorlar. İnanç değiştirmenin gerçek anlamını anlamıyorlar. Sanırım Pavlus şöyle derken bu konuda endişeliydi. Belki de sadece inandığınızı söylediğiniz için gerçekten endişelendim. Ama şimdi Mesih'teki gelişiminiz sayesinde inandığınızı biliyorum. İsa'ya olan inancınız. Peki büyük görevin her iki yönüne de odaklanmazsak ne olur? İnsanlar Mesih'te bebek olarak kalacaktır. Mesih'teki bebekler. Korintlileri hatırlayın. Pavlus onlara bebek diyordu. Elçi Pavlus 1,5 yıl boyunca orada kalıp onlara öğretmiş olmasına rağmen bu onların yaşamında geçerliydi. Ayrıldıktan sonra bile onlara bir mektup yazdı ve şöyle dedi: Siz hala bebeksiniz. Ama Pavlus onlara öğrettikçe büyümeye başladılar. Yine putperestlikten dönmüş bu insanlar için derin endişe duyuyordu. Olan bir başka şey de günaha hapsolmalarıdır. İnsanlar günaha hapsolurlar. Çünkü günahı anlamıyorlar. Tanrı'nın isteğini anlamıyorlar. Evlilikleri acı çekiyor. Çünkü Tanrı sözünün ve Mesih'te büyümenin bir evliliği ve bir aileyi nasıl etkilediğini anlamıyorlar.
Yanlış yöne gitmesine rağmen Mesih'in bu dünyada yaşamaları açısından sahip olmalarını istediği bol yaşamı deneyimlemiyorlar. Gördüğünüz gibi kilise zayıf kalmaya devam ediyor ve bugün kültürümüzde pek çok kilise olduğuna inanıyorum böyle olan. Yargılayıcı olmak istemem ama bence sözü ihmal ediyorlarsa zayıftırlar. O halde bu yaşama ilkesini hatırlayalım. Ruhsal önderler, ruhsal olarak geliştiklerinden emin olmak amacıyla yeni inanç değiştirenlerle iletişim halinde olmak için bir plan geliştirmelidir.